Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün günlük bir vlog çekeceğim. Yani gün içinde neler yapıyorum bakalım. Biraz yoğun bir gün. Ders falan çalışacağım. İşte spora gideceğim. Bunları çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Siz de benimle takılacaksınız artık. O zaman izlemeye devam edelim. Şu an dersteyim, saat on. Biraz geç kalktım maalesef bazı aksaklıklardan dolayı ve size tam zamanında girdim. Normalde altıda kalkıp spora gidecektim ama onda kalktım işte. Yapacak bir şey yok. Pardon. dokuzda kalktım, direkt derse girdim. Aynen. İşte şimdi açım, daha kahvaltı da etmedim. Bekliyorum. Ders bitsin. Direkt spora gideceğim. Spordan sonra kahvaltı ve öğle yemeğini birlikte yiyeceğim. Aslında öğle yemek daha çok hoşuma gidiyor. Biraz daha doyduğumu hissediyorum. İzlemede kalın bakalım. Evet gençler, şimdi ders bitti. Saatimiz kaçmış bakalım. Saat on biri kırk geçiyor. Dediğim gibi ders bitti, şimdi spora çıkıyorum. Hala kahvaltı etmedim. Bu arada saçımın haline bak, leş gibi ya. Duş almam lazım. Spordan sonra alacağım duşu. Arkada temizlik var, inşallah ses gelmiyordur. Ee, şimdi spora gidiyorum. Böyle bir tablet var elimde bu arkadaşlar. Tablet steroid, yağ yakmanıza yardımcı. Şaka şaka.
Ne kadar komik.
Ee, bu e, Protein Ocean'ın yeni çıkardığı kafein tablet. Her kafein tabletinde iki yüz miligram kafein var. Şimdilik ben bir tane kullanacağım çünkü ilk defa kullanıyorum. iki yüz miligram kafein var. Bakalım nasıl etki edecek bende. Eğer etki etmezse iki tableti çıkaracağım ama iki tablette böyle mide bulantısı falan kafein tabletleri yapabiliyormuş. O yüzden başlangıç için bir tablet. Zaten bir süredir az miktarda kafein tükettiğim için büyük ihtimal kafein toleransım çok yüksek değil. Ya da intoleransım, öyle bir şey işte, anladınız. Bakalım şimdi bunu alacağım. Sonra spora gidiyoruz. Oradan da kareler çekeceğim size. Evet gençler, şu an spordan geldim. Şu an otoparktayım, evin otoparkında. Şimdi eve çıkacağım ve yemek yiyeceğim. Gerçekten o kadar açım ki anlatamam. Saat iki, iki buçuk falan ve ben kahvaltı bile etmedim <laughs> yani. Biraz intermittent fasting'e kayıyor ama hani özellikle yaptığım bir şey değil. Aç karnına idmana gitmem gerektiği için normalde sabah erken kalkıp gitmem gerekiyordu ama videonun başında da söyledim. Ee, bazı aksaklıklar oldu ve gidemedim. O yüzden biraz geçe kaldı. Öğün de geçe kaldı Allah'tan. İki öğünü birden yiyeceğim. Biraz karnım doyacak gibi hissediyorum. İnşallah doyar. Şimdi antrenman gerçekten güzeldi. Hani kafeinin etkisinden midir, psikolojik midir bilmiyorum ama gerçekten hani bayağı güzeldi. Hani böyle bazen şey olur ya, ulan sabaha kadar antrenman yaparım, enerjiniz düşmez. Böyle kendinizi çok güçlü hissedersiniz. Benim de öyle bir antrenmandı. Böyle bir iki tane sahne çekmeye çalıştım sizin için ama e, çekebildiysem bakacağım, işte koyacağım. Koymuşsam zaten çekmişimdir, çekmişsem koymuşumdur. Barcelona'lı oldu biraz. Neyse.
Böyle şimdi hemen eve çıkacağım, yemeğimi yiyeceğim. Sonra biraz derslere gömüleceğiz. Hadi bakalım. Evet gençler, şimdi burada bir paket şöyle açye pirinç değil, tavuk göğsü var. Açlıktan konuşamıyorum. Bir paket bundan yiyeceğim. Ee, ve dört yumurta beyazı, bir yumurta sarısı yumurtam var ve şekersiz limonata. Ee, sabah ve ikinci öğünüm bu şekilde. İkisini birlikte yiyeceğim geç kaldığım için. Evet, şimdi yemeği yedim. Yüzüme biraz can geldi, renk geldi resmen, yani kendime geldim. Şimdi bir ödevim var. Hidrostatik diye bir dersin ödevi ve onun teslim için bir saat var ve ben dün yanlışlıkla dosyayı kapadığım için ödevim silindi. Şimdi onu neredeyse baştan yapacağım. Ee, bakalım şimdi onunla uğraşacağım. Sizi şöyle koysam nasıl olur? Ya da şöyle. Bence güzel. Ben çalışacağım. Siz de beni izlersiniz. Evet, geçmiş olsun. sekiz dakika kala yolladım. Yani başarı. <laughs> Vallahi bir saate yakındır bilgisayar başındayım. Hani artık bir yerlerimden ter aktı. O dünkü talihsizlik yüzünden dosya silinmeseydi yani maksimum yarım saatlik işim vardı ama işte böyle uzadı. Biraz böyle hafiften şey yapmış olabilirim rapor kısmını ama yani belki bir yanlışlık olabilir ufak, çok böyle kontrol etmeye zamanım olmadı. Ama genel olarak doğru yani ödev. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ya oyun oynayacağım bir el ya da mukavemet diye bir dersimiz var. <laughs> Onun ödevi var. Onun da teslim bu akşama. Belki onu yaparım. Bakalım. Evet, burada buzlu bardakta maden suyu var. Antrenmanda kaybettiğim mineralleri geri kazanmak için. Yani tabii bunlar çok hani önemli şeyler bence değil. Hani uzun vadede önemli tabii de hani her antrenman sonrası içmeseniz de olur. Ben hem böyle soğuk bir şeyler içmek istedim hem de artık su içmekten <laughs> sıkıldım. Bununla beraber Jim Kong'un dev hamburger videosunu izliyorum. Diyette olunca işte böyle şeyler izleniyor. Buradan Kong'a da selam olsun. Sanki duyacaklar ama belki bir gün. Neyse işte böyle. Birazdan şimdi bu bitince mukavemet ödevine başlayacağım. Söylemiştim zaten. Öyle onu yaparken de birkaç kare çekerim. Sonra sınavımız var akşamı falan. Sonra akşam artık dinlenme, oyun kısmına geçeceğiz. Evet gençler, saat şu an altı oldu. Ben en son kaçta video çektim hatırlamıyorum işte. Takıldım biraz bilgisayarda. O bir saatlik sert çalışmanın ardından <laughs> yeni kendime geliyorum falan diyormuşum. Neyse, şaka bir yana.
İşte saat altı oldu ve benim sekiz buçukta sınavım var. Şimdi mukavemet ödevini yapacağım. Ee, ondan sonra onu yolladıktan sonra bir öğün yapacağım. Ondan sonra sınava girerim. Sınavdan sonra son öğünümü yerim ve oyun oynarım. Böyle. Onun dışında ödevi yaparken burada bin miligram C vitaminim var. Bunu yudumlarım. İnflamasyonları azaltmak için, ödem atmak için güzeldir C vitamini. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için falan güzeldir yani. Burada bakın görüyorsunuz balık yağı var. O balık yağı güzel bir marka. Yani marka değil, içeriği güzel daha doğrusu, kaliteli yani. Gerçekten hani balık yağı alıp çok saçma şeyler alan insanlar var. Hani tamam adı balık yağı ama içeriğine bakıyorsunuz leş yani, hiç vücudunuza hiçbir etkisi yok gibi bir şey. Böyle e, isteyen olursa, öğrenmek isteyen olursa Instagram'dan bana yazsın, Mert C B Z N sıfır bir. Orası benim spor Instagram hesabım. Orada spor paylaşımları yapıyorum. Böyle. Şimdi mukavemet ödevine geçelim. Evet, ödevi kaydettik. Bu kadar. Bu arada bilmeyenler için Piri Reis'te okuyorum. Okuluma selam olsun. <laughs> Öyle şu an saat yedi. Şimdi bir öğün yapacağım. Yani yemek yiyeceğim işte. Öğün yapacağım falan, ne bileyim. Hani yemek yiyeceğim, öğün yapacağım, aynı şey. Şimdi e, yemek yiyeceğim. O gördüğünüz bir paket pirinç patlağı vardı ya, ondan bir paket daha var. Ama onun kara buğday hali var. Kara buğday halini yiyeceğim. Yine tavuk göğsü, üstüne de biraz acı sos dökerim ya da şekersiz ketçap dökerim diyet. Biraz da garnitür yerim. Yani göstermeye gerek yok, söylediğim bir şey işte yani. Bu kadar. <laughs> Başka hiçbir şey yok ekstradan. Diyette olunca böyle oluyor. Evet, şimdi onu yiyeyim ben. Onu yerken bir şeyler izlerim YouTube'dan. Sonra akşam, akşam dediğim işte saat kaç? yedi, sekiz buçukta sınav var. Bir buçuk saat sonra sınav var. Yemeği işte yerim, biraz takılırım. Zaten sonra sınava girerim. Ondan sonra oyun, sonra yatış. Hadi bakalım. Evet gençler, şimdi sınav bitti. Bildiğiniz gibi sekiz buçukta sınav vardı. dokuzda bitti. Saat şu an dokuzu yirmi geçiyor. İşte bir yirmi dakika falan oldu. Ee, böyle işte bekliyorum falan. Ee, Valorant gireceğim arkadaşlarımla ve İrem'le. Önceki videoları izleyenler İrem'i biliyor, kız arkadaşım. İşte böyle İrem'i bekliyorum. İrem bu arada dışarıda bir toplantı gibi bir şeyde. Bakalım İrem gelsin, Valorant gireceğiz. O da gelene kadar ben de bir şeyler izliyorum. Böyle takılıyorum evde boş boş. Evet arkadaşlar, günün sonuna geliyoruz artık. Saat bir oldu. Ee, işte sınavdan sonra öğün herhalde yaptım. Aynen, sınavdan sonra öğün yaptım. Onu size söyledim mi bilmiyorum ama söyledim diye hatırlıyorum. Ee, söylemediysem de işte gene tavuk ve pirinç patlağı gibi bir şey yedim. Ee, böyle işte ondan sonra da işte arkadaşlarla biraz Valorant falan oynadık. Şimdi yatacağım. Günüm böyle geçti. Bakalım İlerleyen günlerde ne olacak? Ocak sonunda bir cheat day videosu gelecek. Hazırlıkta kalın. Ee, antrenman videoları atmayı düşünüyorum. Bakalım ee, birkaç hafta içerisinde antrenman videolarına başlayacağım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.